Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'na kulak tıkayıp Türk ordusunu işgalle suçladı İzmir Barosu.
Y S K tarafından adaylıkları onaylanarak ve yüksek oranda oy alarak seçilen Diyarbakır, Van ve
Açıklamaya tepkiler ardı ardına geldi. Meslektaşları İzmir Barosu'na ateş püskürdü. Pek çok avukat ve vatandaş da İzmir Barosu'na tepki gösterdi.
İzmir Milliyetçi Avukatlar Grubu olarak Barış Pınarı Askeri Operasyonu'nun sonuna kadar arkasında olduğumuzu, İzmir Barosu'nun konuyla ilgili kavramları birbirine karıştıran ve Kurtuluş Savaşı'nın işaret fişeğinin atıldığı İzmir'imizi temsil etmeyen, kullanılan savaş teriminin karşı taraftaki terör örgütüne bir devlet statüsü kazandırma sonucunu doğuracağı gözetilmeden yapılan açıklamasının hiçbir cümlesine katılmadığımızı kamuoyuyla saygıyla paylaşıyoruz.
Türk Hukuk Enstitüsü İzmir Şubesi de İzmir Barosu'na tepki gösterenler arasında.
Kimilerinin diline doladığı kuvvet kullanma yasağı terör örgütleri gibi devlet dışı aktörleri kapsamaz. Ortada olan şey iki devlet arasında bir savaş değil, terör örgütüne karşı yapılan ve meşru müdafaa hakkından doğan bir askeri operasyondur.
Türkiye Barolar Birliği İnsan Hakları Yürütme Kurulu üyesi Avukat Nuriye Kadan da İzmir Barosu'nu istifaya çağırdı.
Sınırlarımızdaki teröre karşı kahraman ordumuzun yürütmüş olduğu Barış Pınarı Harekatı ne bir savaş ne bir işgaldir. Vatanımızın bütünlüğü için meşru bir savunmadır. İzmir Barosu yönetiminin açıklamasını kınıyor, istifaya çağırıyorum. Fethi Sekin bu uğurda canını feda etti.
İzav Yönetim Kurulu Başkanı Atalay Aksay açıklamaları kabul etmediklerini ilan etti.
Üstelik bu yanlış terimleri güvercin, zeytin dalıyla süsleyip Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle masumlaştırıp gerçek hedefin çarptırılması da sadece manipülasyondur. Mutlaka Mustafa Kemal Atatürk'ten feyz alacaksınız. Aklınıza onun hasta yatağından kalkarak her karış toprağı koruma refleksini ortaya koyduğu Hatay, şanlı kurtuluşun ruhunu her sokağında taşıdığı İzmir mücadelesi gelmelidir. Siz mücadele ruhunu her sokağında taşıyan İzmir'in ruhunu taşıyamıyorsunuz. Siz İzmir'in avukatlarını temsil etmiyor, gerçekleri yok sayan söyleminizle gerçek barışa zarar veriyorsunuz.
İzmir Barosu'nun açıklamasına İzmir'in vatansever liseli ve üniversitelileri tek ses yanıt verdi.
Bugün İzmir Barosu Barış Pınarı Harekatı bitirilmelidir açıklaması ile Türkiye'nin vatan bütünlüğü için savaşan Türk ordusuna ve ordusunun etrafında kenetlenen Türk milletine ihanet içerisindedir. Bu ihaneti dile getiren yöneticiler o koltukta oturamazlar. Tarihinde düşmanı denize döken İzmir'de Türk hukukunu ve Türk adaletini temsil edemezler. Suriye'nin kuzeyinde emperyalizme karşı savaşan Mehmetçiğin namlusundadır. İzmir'in vatansever gençleri olarak sesleniyoruz. Bu ihanete göz yummayacağımızı ve sonuna kadar mücadele edeceğimizi ilan ediyoruz.
Gençlik hazır, daima hazır.